Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ee, bugün sizlerle birlikte yine çok güzel bir örnek çalışması yapacağız. Yine özellikle e, mevsimlik örgülerle de kullanabileceğiniz çok hoş, zikzak, ajurlu bir örnek olacak. Bu modelimiz için elinizde hangi kalınlıkta bir yün varsa hepsiyle çalışabilirsiniz. Benim üç buçuk numara misina şişim ve bebek yünüm var. Bir tane desenim için toplam dokuz tane ilmek atıyoruz şişimize. dokuzun katlarında ilmek sayımızı attıktan sonra sonuna sadece kenar ilmekleri ekliyoruz. Böylelikle sayımızı oluşturuyoruz. Ben de sizlerle birlikte üç desen çalışması yapacağım. Toplam yirmi dokuz tane ilmek atıyorum şişime. İstediğiniz bir lastik çalışmasını ya da haroşa çalışmasını yaptıktan sonra modelimizi ön yüzden birinci sırasını kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Dolayarak bir ilmek artırarak modele başlıyorum. Artırdıktan sonra da iki ilmeğimin yönlerini çevirip arkadan alıp sola doğru bir kesim yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şöyle bir desenim ortaya çıktı. Önce artırdım, sol kestim ve toplam yedi tane ilmeğimi düz ördüm. Şimdi bunu tekrarlayacağız üç defa. İkinci sırasına geliyoruz. Burada bütün ilmeklerimizi baştan sona ters olarak çalışacağız. Modelin kurulumunu sadece ön yüzden kurarak devam edeceğiz arkadaşlar. Yaklaşık otuz sıralık bir model. O yüzden sadece ön sıralarla devam edeceğim. Modeli de şöyle kısaca bir taslak olarak sizlere göstereyim. Bakın, hem ajurlu hem de harika bir e, görüntüsü olan bir model. Önce sol kesimlerimizi, daha sonra da sağ kesimlerimizi yaparak modelin kurulumunu bu şekilde oluşturacağız arkadaşlar. Ön yüzden tamamen düz örgü, ters yönünde de hiçbir işlem yapmadan bütün ilmekler baştan sona ters olarak çalışılıyor. O yüzden ikinci sıramı tamamlayıp ön yüze örneğimin üçüncü sırasına geliyoruz. Bu sırada önemli bir sıra, yine dikkatlice izleyin. Kenar ilmeğimizden sonra her sıra başında bir artırma yapıyoruz. Bir alt sırada arttırdığımı bir düz olarak örüyorum ve bakın sol kesim ilmeğim, burada iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane düz ilmek örüyoruz. Bir desenimiz bitti. Bir artırdık. Bakın artırdığımızı bir düz ördük. Ve sonrasındaki iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestik. bir, iki, üç, dört, beş, altı düz ördüm. Bir artırdım, bir düz ördüm. iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestim ve kalan bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmeğimi düz örüp en son kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım. Yine tersini çalışıp hemen ön yüze örneğin beşinci sırasına geliyorum. Kenar ilmeğimden sonra dolayarak ilmeğimi önce bir artırıyorum. Devamında iki tane düz ilmek örüyorum. Çünkü iki ajur deliğim oldu. Ve iki ilmeğimin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş düz ördüm. Birinci desenimi bitirdim. Bir arttırdım. Devamında yine iki düz. Sonrasında iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestim. Ve kalan beş tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yine artırdım. iki adet düz ilmek ördüm. iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestim. Ve bir, iki, üç, dört, beş düz örüp en son kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlamış oldum. Yeniden ön yüze gelelim. Örneğimizin yedinci sırası olacak. Kenar ilmeğimizden sonra dolayarak bir tane ilmek artırıyorum ve bir, iki, üç tane düz ilmek örüyorum.
Sıradaki iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum ve bir, iki, üç, dört düz örüyorum. Önce artırdım. Artırdıktan sonra üç tane düz ilmek ördüm. iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum ve bir, iki, üç, dört düz ördüm. Tekrar artırdım. bir, iki, üç düz. iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum ve devamında kalan dört tane ilmeğimi düz olarak örüyoruz. Sıramızı tamamlayıp yine ön yüze örneğimizin dokuzuncu sırasına geliyorum. Kenar ilmeğimden sonra dolayarak ilmeğimi artırıyorum ve bu sırada artırdıktan sonra toplam dört tane düz ilmek örüyorum. Hemen iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestikten sonra da kalan üç tane ilmeğimizi örüyorum. Şu an sistematik bir şekilde ilerliyor. Önce artırdım. Artırdıktan sonra toplam dört tane düz ilmek ördüm. iki ilmeğin yönlerini çevirip sola kestim ve kalan üç tane düzümü örüyorum. Bir kez daha tekrarladım. Önce artırdım. Devamında dört tane ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeğimin yönlerini çevirip önce bir sol kesim ve kalan üç tane ilmeğimizi de bu şekilde düz örüp sıramızı tamamlıyoruz ve yine ön yüze örneğin on birinci sırasına geliyorum. Kenar ilmeğimden sonra mutlaka dolayarak ilmeğimi artırarak modele başlıyorum. Bu sırada doladıktan sonra oluşan beş tane düz ilmeğimiz var. Onları örüp hemen sol kesimimizi yapıyorum. Ve sol kesimden sonra da iki tane düz örüyorum. Önce artırdım. bir, iki, üç, dört, beş düz ördüm. iki ilmeğin yönlerini çevirip sola kestim ve iki tane düz ördüm. Tekrar artırdım. bir, iki, üç, dört, beş düz ördüm. iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestim ve kalan iki düzümüzü de örüp ön yüzdeki sıramızı tamamlıyoruz. Bu sıradan sonra on üçüncü sırayla ön yüze devam edeceğiz. Yine kenar ilmeğimizden sonra bir tane ilmek dolayıp artırıyoruz ve bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek düz örüyoruz. İki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum ve sol kesimden sonra bir tane düz örüyorum. Böylelikle şu ana kadar bir örneğimi tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Tekrarlıyoruz yeniden. Önce artırdık. Artırdıktan sonra oluşan altı tane ilmeğimizi düz olarak ördük. İki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum ve bir düz örüyorum. Tekrar artırdım. altı tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonrasında iki ilmeğin yönlerini çevirip önce sola doğru bir kesim ve devamında bir tane düzümü örüp kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlamış oluyorum. Buraya kadar on üçüncü sıramızda bizim ön yüzdeki neredeyse son sıramıza yaklaştık sayılır ve baktığınızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ajur deliğiniz olması gerekiyor. Şöyle üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ajur deliği on üç sıra çalıştıktan sonra ön yüzdeki on beşinci sıraya geliyoruz. Bu bizim hem sola kesimlerimizin son sırası hem de yeni sıranın başlangıcı olacak. O yüzden dikkatlice izleyin. Kenar ilmeğimden sonra tekrar bir ilmek arttırıyorum arkadaşlar ve iki tane düz ilmek örüyorum. İki düz ilmekten sonra sıradaki iki tane ilmeğimi alttan batarak sağ tarafa doğru bir kesim başlangıcı yapıyorum. Dolayarak ilmeğimi arttırdım arkasına ve şu an birinci sıranın devamını örüyorum. Görüldüğü gibi bir, iki, üç tane düz örüyoruz. Önümüzde sol kesim ve son bir tane ilmek var. Bunların ikisini birlikte sola doğru kesiyorum ve dolayarak ilmeğimi artırıp yenisine başlıyorum. Artırdıktan sonra ne yapmıştık? İki tane düz ilmek örmüştük. Önce iki düzümüzü örüyoruz. Sonra sıradaki iki tane ilmeği alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyoruz. Arkasına dolayarak ilmeğimizi artırıyoruz. Artırılan ilmekten sonra bir, iki ve üç. Çünkü dördüncü, yani şurada önümde gelen kaydırma ilmeği arkasındaki bir düz ilmekle birlikte sola doğru kesiyorum. Tekrar artırdım. Bir kez daha tekrarlıyoruz. Bakın iki tane düz örüyorum.
İki düzden sonra iki ilmeği birlikte alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyorum. Arkasına ilmeğimi artırdım ve buraya geldiğimde bir, iki, üç düz ördüm ve kalan iki ilmek, bakın sol kesim ilmeğim ve son ilmek, bunların ikisini de sola doğru keserek hem birinci bölümü bitirmiş hem de ikinci bölüme başlamış olduk. Örneğimizin on beşinci sırasında tam ortadayız. Şimdi buradan sonra artık sol kesimlerimiz tamamen bitti. Sağ kesimlerimizle devam edeceğiz. on yedinci sıramdayım. Kenar ilmeğimden sonra artık artırma yapmıyorum. Görüldüğü gibi bir, iki ve bir düzle bir tane sağ kesimim var. Bunların ikisini birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum. Sağ kesimden sonra bakın artırma ilmeğim var. Bunu bir düz olarak örüyorum. Yeniden ilmeğimi artırıyorum ve bu şekilde ilerleyelim. Bakın ilmeklerimiz kendini gösterecek. bir, iki, üç, dört. Burayı artık kapatıyoruz arkadaşlar, görüldüğü gibi. beş ve altı tane düz ilmek örüyorum. Evet. iki düz ördük. Sağ kestik, ilmek artırdık. Pardon, bir düz ördük, ilmek artırdık. Devamında altı tane ilmeğimizi düz olarak ördük ve yeniden örneği tekrarlıyoruz. Burada şuraya dikkat edin. Sol kesimde ajurlar sağ, sağ kesimde ajurlar sola doğru gidiyor. O yüzden kafanız karışmasın. Sıradaki iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum görüldüğü gibi. Arkasına bir düz ördüm ve dolayarak ilmeğimi artırdım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane düz ördüm. Yeniden iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum ve dolayarak ilmeğimi artırıyorum. Burada bakın dört tane ilmeğiniz kalacak. Bu sondaki dört adet düzümüze hiçbir işlem yapmayacağız. Çünkü iki tanesi de başta, burası da alt olarak kalıyor oluyor. Hepsini düz olarak çalışıp sıramızı bitiriyoruz.
Yine ön yüzdeki on dokuzuncu sıramızla devam edeceğiz. Kenar ilmeğimizden sonra sadece bir tane düz ilmek örüp iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum. bir, iki tane düz ördüm. Dolayarak ilmeğimi artırdım. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmek ördüm ve yine iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum. iki tane düz ilmek örüyorum. İlmeğimi dolayarak artırıp bir, iki, üç, dört, beş tane düz örüyorum. Tekrar iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesip arkasına önce iki tane düz örüyoruz. İlmeğimizi doladıktan sonra bakın sonda yine dört tane ilmeğiniz kalacak arkadaşlar. Dördünü de çalışıp sıramızı bu şekilde bitiriyoruz. Ön yüze geleceğiz. Örneğimizin yirmi birinci sırası olacak ve kenar ilmeğimizden sonra sağ kesim ilmeğinin önünde başka ilmek kalmadığı için ikisini birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum. Kesilen ilmeğin arkasında görüldüğü gibi üç tane düz ilmek örüyoruz ve dolayarak ilmeğimizi bu noktaya artırıyoruz. Devamında yine bir, iki, üç, dört adet düz ilmek ördüm. iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kestim. Sağ kesimden sonra üç tane düz ilmek örüyorum ve dolayarak ilmeğimi artırıyorum. Yine bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kestim. Arkasına bir, iki, üç düz, dolayarak ilmek artırıp dört tane düzümüzü örüp sıramızı tamamlıyoruz. Ön yüze yirmi üçüncü sırama geldiğimde kenar ilmeğimizden sonra tekrardan bir sağ kesimle örneğe başlıyoruz. Az önce yine sağ kesim yapmıştık. Burada ikinci kez sağ kesimimizi çalışıyoruz ve ondan sonra da görüldüğü gibi üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Bu noktaya bir artırma yapıp sağ kesime kadar ilerleyeceğim. bir, iki, üç düz ve birlikte ilmeklerimi sağ tarafa doğru kesiyorum. bir, iki, üç, dört düz örüp dolayarak ilmeğimi artırıyorum. Sonrasında bir, üç tane örüp yine birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum. bir, iki, üç, dört düz dolayarak artırıyorum ve sondaki dört adet düzümüzü örüp sıramızı bu şekilde bitiriyoruz. Tersinde ilmekleri her daim ters ördükten sonra ön yüze geliyorum. Kenar ilmeğimizden sonra örneğe tekrardan bir sağ kesimle başlıyoruz. İki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kestim ve arkasına üç tane düz ilmek ördüm. Dolayarak ilmeğimizi artırıyoruz ve bir, iki tane düz ilmek örüp yine sıradaki iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş düz örüp ajur yerine geldiğimizde önce dolayarak bir arttırma yapıyoruz ve devamında iki ilmeği düz ördükten sonra da iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesiyoruz. Arkasına yine bir, iki, üç, dört, beş düz ördüm. Dolayarak ilmeğimi artırdım ve sondaki dört tane düz ilmeğimizi örüp ön yüzdeki yirmi beşinci sıramızı bitirmiş olduk. Tekrar ön yüzde örneğin yirmi yedinci sırasıyla devam ediyorum. Kenar ilmeğimizden sonra iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru keserek modele başlıyorum. Arkasına önce üç tane düz ilmek ördüğümüzde ajur noktasına gelince dolayarak ilmeğimizi artırıp bir düzü ördükten sonra da iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı düz örüp ilmek artırdım. Devamında bir düz örüp iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kestim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı düz örüp ilmeğimi artırdım ve sondaki dört tane düz ilmeğimizi de örerek ön yüzdeki yirmi yedinci sıramızda bitirmiş oluyoruz. Şimdi bu ön yüzdeki yirmi dokuzuncu sıramız olacak. Tıpkı on beşinci sırada yaptığım gibi hem birinci bölümü bitirip ikinci bölüme başlıyoruz. Hem de burada ikinci bölümü bitirip yeniden modelin kurulumuna geçiyoruz. Toplam yedi tane ajur deliğimiz oldu ve sekizinci ajur deliğimiz bizim yirmi dokuzuncu sıramız oluyor. Dediğim gibi dikkatle izleniz, izlenmesi gereken bir sıra yeniden hem son sıramız ikinci bölümde hem de birinci sıra tekrarı oluyor. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmek artırıp sıradaki iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Sol kesimimden sonra üç tane düz ilmek örüyorum ve son ajurumuza geliyoruz. Burası bizim sekizinci ajur deliğimiz. Önce arttırıyoruz ve son sağ kesimimiz, ikisini birlikte sağ tarafa doğru kesiyoruz. Bir sonraki bölüme giderken iki tane düz ilmek örüyoruz ve buraya bir sol kesim açıyoruz. Önce bir artırdım. İki ilmeğimin yönlerini çevirip sola doğru kestim ve arkasına bir, iki, üç düz ördüm. Burası yine ikinci örneğimin son ajuru ve son sağ kesimimi yapıyorum. Devamında yine iki tane düz ilmek ördükten sonra önce artırıp sonra iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Son örneğe geldiğimizde tekrardan yine üç tane düzümüzü çalışıyoruz. Bakın bu en son örnekte bir artırdıktan sonra kenarınıza dört tane düz ilmeğiniz kalacak. Bu dört adet düz ilmeğinizin iki tanesini düz olarak örüyorum ve son iki ilmeği birlikte keseceğim. İster sağ ister sol fark etmez. Eliniz nasıl alışıksa buradaki kesimi yapın. Ben şöyle sağ tarafa doğru kesip sıramı tamamlıyorum. Sola da kesebilirsiniz arkadaşlar. Artık modelimiz burada tamamlanmış ve bitmiş oluyor. Bu sıradan itibaren yeniden örneğimizin Üçüncü sırasıyla modele başlıyoruz. Çünkü biz hem son sırayı hem de birinci sırayı sizlerle birlikte uygulamış olduk. Buradan itibaren örneğin üçüncü sırasını kuracağız. Kenar ilmeğimizden sonra bir tane ilmek artırıp bir tane ilmek düz örüyorum. İki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum ve arkasına bir, iki, buradaki artık ajur deliğimiz kapandı, onu örüyoruz. üç, dört, beş ve altı düz örüyoruz. Önce bir artırma, sonra bir tane düz ve yine iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı düz ördüm. Bir artırdım, bir düz ördüm ve yine iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesince kalan bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı düzümü de örüp en son kenar ilmeğimizi örerek yeniden üçüncü sırayı tekrarlıyorum arkadaşlar. Çünkü son sıra yirmi dokuz ve birinci sıra aynı sıranın içinde çalışıldığı için buradan sonra yine modelin üçüncü sırasından devam ederek bu tekrarı uyguluyorsunuz. Zor değil, gerçekten değil ama e, dikkat isteyen bir örnek. Hem kesimler hem artırmalar aynı hizada gitmiyor çünkü. Sola doğru kesimlerimizi yaparken arttırma ilmeklerimiz sağ tarafa doğru kayıyor ve daha sonra sağ kesimlerimizi yaparken de ajur deliklerimiz sola doğru kaydığı için e, biraz dikkat istiyor mu? Evet, isteyen bir model. E, otuz sıradan oluşunca şu an gördüğünüz üzere burada büyük bir parça var. E, iki desen bitmedi bile. Bir buçuk desen görüntüsü var burada. O yüzden çabuk ilerleyen bir model. E, elinizde alıştıktan sonra inanın asla e, karıştırmayıp çok güzel bir şekilde uygulayabilirsiniz. Her mevsim her yerde çalışılabilecek hoş bir model. E, umarım sizler de beğenir ve uygularsınız. Bir sonraki örnek videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.